Yaşlı oğlum.
Biz nenemle beraber kalıyorduk. Abim askere gidince normalde abim nenemin yanında kalıyordu.
Ben de ölürük sahar oğlum dedim ama kimin öleceğini ancak Allah bilir dedi kuzum. İşte oğlum, ne diyeyim ki? Nene bizim evimiz böyleyse annem gibi yeriyle yüz olmuş dedi. Vardık ki yeriyle yüz olmuş kuzularım.
Ben ilk anlarda haber aldım zaten, gececiydim ben. Kardeşimi aradım, o da açtı. Deprem olduğunu söyledi. Bizim evin yıkıldığını söyledi. Yani tepkim yani hem şaşırmış hem de yani üzüntülüydüm. Herkes enkaz altındaydı. Daha sonrasında ölüm haberlerini aldığımda daha bir e, aşırı tepkiler verdim.
Deprem başladı, Allah'ım dedim. Çocuk uyanmadan dedim deprem bitse dedim. Çocuk da yatak odasında yatıydı. Bu bir bağırdı geldi bana bir sarıldı nene deprem oluyor diye. Ben oğlum Allah de oğlum Allah de dedim. Bir şey yok oğlum dedim. Kendi dedi ki anca bunu dedi. Nene dedi bizim dedi evimiz böyleyse annem gül yeriyle yüz olmuştur şimdi dedi. Ben de yok oğlum öyle deme öyle deme dedim. Öyle bir şey gelmesin aklına dedim. Annengil de sağ, baban da sağ, herkes sağ dedim. Oradan kuzumun evinin yanına geldik. Geldik ki evde yok, bir şey de yok. Çocuklarım da yok. Yağmur yağıyor. Sırtımızda bir şey yok. Komşular oradan asbap getirdiler sırtımıza. İkincisi kız çıktı. Üçüncüsü kuzularım çıktı, Murad'ım çıktı, gelinim çıktı. İşte biraz çok perişanlık çektik. Allah'a bugüne şükür. Ayak diyek, yaşayık. Bekledik kuzum, beklemez olur muyuk? Çocuklarımın çıkmasını bekledim. Gelin kaçamadı ama dedim, benim kuzum iyi dedi, kaçtı Murad'ım dedim. Hastanelerden haber bekledim, yok bir şey yokmuş. Kaçamamışlar. Yataklarında bulundular. Murad'ımı kaybettim, gelinimi, torunumu, gene torunumu, öteki ortancıl oğlumun oğlunu kaybettim. Bir de sülalemizi kaybettik çocuğum, Tuzcu olanın hepsini kaybettik. altmış beş kişiden fazla kayıp, kayıplarımız. Bu kadar. Hep amcamızın oğlu, halamızın oğlu, halamızın torunu. Allah'ın verdiği can Allah alır kuzum. Dayanam dayanmadık ama dayanmaya çalıştık. Ağladık, söyledik. O gün de pazar günü mezarlığa gittim. Mezarlığın girişine varışına hemen ağzım gözüm uçukluya verdi. Vardım herkes yatıyor, hiç kımıldamadı kuzularım. Çağırdım, bağırdım, Murad'ım kalksana geldik diye ama hiç çaresi yokmuş. Kalkmadılar. Kaldıramadık. Bunlarla yaşıydım zaten, kuzularımla yaşıydım. Beni kandırıyor sandım oğlanı. Ama çaresi yok, gelmedi kuzularım. Ne yapayım başka bir şey, ne diyeyim ki ne? Şu da abinin fotoğrafı.
Bunlar anamırık zaten. Bunlar olmazsa açayım. Bunların çok canı sıkılıyor diye açmayayım.
Ben bizim evin bir üstünde bir ev daha vardı. Orada e, nenemle kalıyordum abim askere gittiği için. Onda e, yani akşam sonra zaten çok uyku uyumadık. Akşam bir gece saat dört gibi bir büyük bir şey oldu, gürültü. Biz de korktum, direkt ben yan odaydım, nenemin yanına gittim. İşte neneme sarıldım, ne oluyor falan, deprem oldu falan dedi nenem. Sonra ben korktuk, aşağı inmeye çalıştık ama merdivenler biraz şeydi, hasarlıydı. Komşuları bekledik, neneme aşağı indirdik. Ben direkt e, nenem arabaya koydum, bizim eve baktım. Çünkü bizim ev biraz daha şeydi, e, hasar olarak biraz daha değişik, e, durum olarak farklıydı. E, bizim bina yıkılmıştı gittiğimde. Kendi çabalarımla binaya falan çıktım. E, binada işte yapabildiğim, kendi evimizi bulmaya çalıştım. Mutfağımızı buldum. Mutfaktan e, içeri girmeye çalıştım. Amcamları aradım, akrabalarımızı aradım, abimi aradım. Yardım gelmesini bekledim. Ya ben durmadan enkazdaydım zaten. Evimizi şey yani keserlerle falan evin duvarlarını kırdık. İçeri girmeye çalıştım ben küçük deliklerden. Amcam gibi beni soktu. Yani elimizden geldiğince çıkarmaya çalıştık ama olmadı. Yani yıkıldım bir an yani. Sarıldım, ağladım. Saatlerce orada sarıldım. Mesela ablamı bulduğumda hemen kenara çektik. Yanında oturdum. Ee, annem, babamı, kardeşlerimi, ablamı, yani bunların haricinde akrabalarımdan altmış kişiden fazla kişiyi kaybettik. Yani hayattan zevk almıyor insan yani, öyle söyleyebilirim. Yaşadığımız şeyleri kolay değil ama Allah bir sabır veriyor artık. Yani takdir ilahi, yani zor. Hatta kelimelerle bile söyleyemiyorum artık yani. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu kadar acıya nasıl dayandık? Biz bile yani hayret ediyoruz. Bir, yani çok düşkündük birbirimize. Yani hiç birbirimizi görmeden bir gün bile yani duramazdık. Her gün beraberdik. Ama bir yıl olmuş yani, bir yıl olacak az kaldı. Bir yıldır yoklar hala. Yani nasılız? Yani durumumuz kelimelerle bile söyletilemez, öyle söyleyeyim. Yani ilk günler defnettikten sonra falan yani evden dışarıya çıkamadım. Hep bir içimde bir boşluk oldu artık yani. Anladım artık gittiklerini. Yani ne di yani nasıl bir şey yap bir şey yapamadık yani. Hep boştuk. Ölenlerle ölünmüyor. Biz de yaşamımıza yaşamımıza devam ettik. Yani evi geçindirmek için çalıştık. Çalışıyoruz da hala. Devam ediyoruz. Hem okuyoruz hem çalışıyoruz. Elimizden geldiğince mücadele vermeye çalışıyoruz.
Yani zaten abimle, yani abim tek teselli kaynağım. Yani o da olmasa belki ben de yani kendimi daha farklı olurdum. Tek teselli kaynağım abim. Yani içimde bir yanım boş gibiydi. Yani yaşıyorum ama ruhum yok gibiydi. Nasıl diyeyim? Yani ruhsuz bir ölü gibi bir şeydim. Yani hiçbir öyle dışarı çıkamıyorum. Önceden çok gezerdim mesela. Dışarılarda olurdum akşam geç saatlere kadar. Ama depremden sonra hep abimle yan yanayım. Dışarı çıkmıyorum. Evde oturuyorum. Bayramda herkes bizim ailecek toplanırdık. Amcalar, nene, babam, bizim aile. Herkesin mesela sabah namaza gittiğimizde gel döndüğümüzde herkesin eli sırayla öpülürdü ama bizim aile yoktu. Yani babam, annem, ilk önce babam evin büyüğü olarak babamın elini öperdik. Babam yoktu. Yani biz bir an yıkıldık abimle. Geçtik yani amcalarımızın elini öptük. Ağlamaya başladık. Yani her türlü bir zorluğu oluyor. Mesela bir şeye ihtiyacımız oluyor. Önceden babamız olurdu. Arkamızda babamız vardı. Şimdi ama baba yok. Yani kendi çabalarımızla ayakta durmaya çalışıyoruz.